Geldiniz. Auto Heaven. Because why not? Oyunum takılıyor tabii ki. What's going on? Ah, hello Steve. Şu şey olabilir mi? Vebalı denilen katil. Sanki onun müziğine benzettim gibi. Görmüş bile. Of, okay. But there is no pallet. Bu nasıl bir jungle gym? Thank you. Zarina. Az önceki karakter adı Zarina'ydı. Cicinho. Cicinho helped me. Cicinho. Thank you, Cicinho. <gasps> Oo, nasıl tek attı? Çünkü yaralıydı o. Aa, buradaymış palet. Oo. Ya yeter be. As işte insanları asacaksan ya. Üf. Yerde bırakıyor, ona salça oluyor, buna salça oluyor. Ben bu dağınık oynayan insanlara sinir oluyorum ha. Gerçi beni gördü, ne yapacak ki? Ne yapardım? Ben olsam ne yapardım? Ben olsam bir tane emir vurur, gönderirdim, doğru. Ben de öyle yapardım. Ama bırakmadı, bir oynayayım ya.
Ve hiç güvenmiyorum yani oyunda. Bak bak geri dönüyor. Sisinio'yu bıraktı. Bırakmamış. <gasps> Of. Zarina niye kurtarmadın? Ha. <laughs> Yalnız oyunda ne desem yanlış çıkıyor. Ne desem hatalı şey. Yorum. Oh. 5 jeneratör bu arada. Adam herhalde çok iyi oynuyor. Aa, kurtuldu. Aa, şuna oturacağım artık. Burada da hiçbir şey yok ha. Niye yerde bıraktın ki? Mesela işte şimdi. Jeneratöre mi vurdu? Aa, Allah Allah. Ne oluyor? Birinde fener mi var? Sibil de çok cool kız ha. Eskiden jeneratör bitirdiğimde ne kadar mutlu olurdum biliyor musunuz? Bir tane jeneratör yaptığımda çok gurur duyardım kendimle. Bu ilk bu oyunu oynadığım zamanlar. Ya da bu oyunu ilk oynadığım zamanlar. Katilin boyu o kadar kısa ki Survivor mı katil mi anlayamıyorum. Okay, Zarina, I'm coming. No. Sebep neydi ya? Wow. Yazık, %7'lik şansını harcadım. Bitmiş gibi. Güzel kullanıyormuş demek. Yerde mi bıraktın Steve'i? Niye yerde bırakıyorsun?
Oh. Niye hillenmedin Steve? Palette misin Steve? <gasps> Takıldım. Takıldım. Takıldım ya. Almalısın onu. Steve'i almalısın. Ne aldı? O neyin sesiydi? Of, takıldım ya. Oradaki şeyi görmedim. Yoksa Steve'leri kurtarmayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bu da yetmeyecek. Neyse. Neyse, zaten bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben eskiden hiç jeneratör yapamayan biriydim. Palet indiremeyen biriydim. No, no. Bu bile geçen oyunda indirmem bile mucize. De niye tanılıyorsun şimdi adamı? Aa, serseri mi? Nasıl kurtuldu? Yani bu oyundan zaten kaçamayacağız da yine de <laughs> gururumuz için oynamaya devam etmeliyiz. Oo, öbürünün peşinde.
Düştüm. Dedim ki şu paleti harcamayayım. Güzel loopluyorlar. Yazık olur dedim ya. Toparlan Betül, toparlan. Neyse en azından ben hala benim asılma hakkım var. Zarina'nın da vardı ama olsun. Steve hala yaralı. Bu perk'ü Steve'in üzerinde kullanmam gerekiyor. Ama tabii ki de onu bırakacak ve buraya gelecek ve Steve'in peşine düşecek ve Steve'i düşürecek. This is not cool. Really. This is... Thank you. Aa, o bir kere asılmış. Steve. Aa, benim heal'im yok ki. Niye böyle koşuyorsam? Benim peşime gelecek. Çünkü tunnel'lamayı çok seviyor. Ama senin alman lazım Zarina onu. Şöyle gitsem. Göremiyorum ki nerede. Gel. Gel en azından. He. He he. Vuruyor da ha. Aa, ben düştüm artık. Oo. Neyse. Steve kurtuldu. <laughs> Kötü bir katildi. Yani sorsan çok iyi oynadığını söyler ama tunnel'ın dibine vurdu yani. Ne gerek vardı ki? Tunnel'ladı mı? Yani daha doğrusu tunnel'layan bir katil. Kazanmak için oynayan bir katil. Herkes kazanmaya oynuyor bu oyunu ama herkesin kazanma algısı farklı. Ben görevimi yaptım en azından. Ne bu? Altruistim tabii diğer. <laughs> Yani bakayım perkleri neymiş bunların. Lite değil. Sprint Burst mü? Distortion 2 mi? Allah Allah. Distortion 2 o kadar gezdirdim peşinde. Sandık perk'ü mü? Sprint Burst mü? No, Decisive Strike. Oo, Deja Vu. Deja Vu ve Windows of Opportunities. Azminizi takdir ediyorum. 3 jeneratör yapabileceğinizi düşünmeniz çok güzel. Ama ben sizi beklemeyeceğim. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.